Arkadaşlar merhabalar. Toprağa fidelerinizi dikmeden önce toprağınızda mikorizal bir alan oluşturursanız fideleriniz çok daha verimli, ürünleriniz çok daha kaliteli olur. Ayrıca toprağa uygulayacağınız ekstra gübrelerden de %50 oranında tasarruf etmiş olursunuz. Peki bu mikorizal alanı nasıl oluşturacağız? Biliyorsunuz topraklarımızda 70-80 yıldır kimyasal tarım yapılıyor. Bu kimyasal tarımdan dolayı toprak üzerindeki, içerisindeki mantarlar, canlı bakterilerin birçoğu ölmüş durumda olduğu için biz organik tarımcılar bunları tekrardan canlandırmaya çalışıyoruz. Bunun için size çok kolay bir yöntem göstereceğim, hem de ucuz. Normalde mikoriza gübreleri pahalı gübrelerdir. Ama bunu evimizde kullandığımız hamur mayası içerisindeki mantarlarla da yapabiliriz. Hamur mayasının içerisinde olan mantarlar toprakta aynı mikorizal mantarlar gibi işlem yapar. Bitkinin köklerine yerleşirler ve köklerinde simbiyotik bir yaşam sağlarlar. Yani bu da nedir arkadaşlar? Bitkiden mantarlar karbon alır ama bitkiye de topraktaki vitamin ve mineralleri taşırlar. Kendi ortamlarının iyi olabilmesi için, yani köklerin iyi olabilmesi için kendi minicik miselleriyle metrelerce daha uzaktan topraktaki besinleri bitkiye taşırlar. Bunu yapabilmek için arkadaşlar 1 litre suya böyle 10 gram maya koyabilirsiniz. Burada yaklaşık 1 litre kadar bir su var. Bunun içerisine 10 gram maya koydum. Böyle 2 tatlı kaşığı da şeker koyacağız. Bunu biraz karıştıracağız ve yarım saat bu mantarların aktifleşmesini, mayanın aktifleşmesini bekleyeceğiz. Daha sonra da dikim işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar yarım saat bekledik. Mayamız şu anda içerisindeki bakteriler, mantarlar aktifleşti. Şimdi nasıl işlem yapacağız bunu göstereyim. Şimdi bu fidemizdeki kökleri görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde saçak kök yapmış. Tekrardan anlatayım. Bu mantarlar bu köklerin içerisinde yaşamaya başlayacaklar. Bunlarla beraber ortak yaşam sağlayacaklar. Ve kendi ortamları kökler olduğu için kendi ortamlarının daha temiz, daha güzel olması için sürekli bu ortamın gelişmesini sağlayacaklar ve etraftan vitamin ve mineralleri almaya çalışacaklar. Ortamlarının daha büyük olması için de köklerin daha fazla yanlara doğru saçak kök yapmasını sağlayacaklar. Normalde bitkide bunları yapabilmek için bir sürü kimyasal gübreler kullanılır. Ama normalde doğada mantarlar bu işi çok güzel bir şekilde yapıyorlar. Dikmeden önce bunu Şöyle bir batırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra dikim çukurumuza şöyle bir tutam solucan gübresi koyuyoruz. Solucan gübresi normal hayvan gübresi gibi değildir arkadaşlar. Direktmen fide çukuruna koyabilirsiniz. Bitkinizi yakmaz. Dikim işlemi de bu kadar arkadaşlar. Yaptıktan sonra bastırmanıza falan gerek yok. Şu anda yağmur yağdığı için can suyu vermeyeceğim. Damlamaları açmayacağım. Normalde yağmursuz bir gün olduğu zaman dikimden sonra damlamaları açıp iyice bolca can suyu vermemiz gerekiyordu. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Paylaşmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın.